Mesela salıyı sordular, ne buyurdu? Kan günüdür. Niye? Kabil Habil'i ne gün öldürdü? Şey detti, salı. Onun için kan günü diye, kan aldırmaya uygun çok. Salı için mesela söylüyor. Kan aldıracak olan hacimat yapacak mesela. Yani her günü böyle söylüyor. O hususta uzun bir hadis-i şerif de olabilir. Çarşambaya geldi. Yevmu nehs, uğursuzdur buyurdu. Yani yaratan Allah, anlayın. Dediler ya Resulallah neden? Fî egrakallahu firavune ve kavmehu ve ehleke Adem ve Semud. Firavun'u ve kavmini Allah o gün boğdu. Ad kavmini de o gün helak etti. Semud kavmini de o gün helak etti. Zaten İbn Abbas Hazretleri, bakın Kurtubi, koca Kurtubi, Alusi zikrediyor bunu. İbn Abbas diyor ki mâ uzibe kavmun illâ mel arbi'a. Dünya kurulduğundan sonuna kadar hangi topluma azap geldiyse çarşamba günü geldi diyor. Kaynaklar burada. Kurtubi tefsiri 15'e 333, Alusi'de 13'e 173. Evet. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet geliyor. Firavun o gün doğdu, Firavun o gün Rablik iddia etti, Firavun o gün helak etti. Onun için uğursuz gündür. Yani şeylerden dolayı, o günde işlenen amellerden dolayı. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen bir rivayet. Bu ona mevkuf yani. Resulullah buyurdu demiyor ama o bunu kafadan söyleyemez. O ayrı dava ama kaynakta İbn Abbas söyledi diyor. Bize yetmez mi İbn Abbas? Allah'ım ona dinde fıkıh ver, ince ilim ver, tevil öğret buyurulan dua sahibi. Diyor ki, binaya mı başlayacaksın? Bir şey tamir mi yapacaksın? Yeni bina mı yapacaksın? Ekin mi ekeceksin? Pazar günü. Bizde de pazar günü inşaat paydos. Halbuki bereket neymiş? Yevmul ahad yevmu garsin ve binâin. Dikim günü, bina günü, pazar günü. Ve yevmul isneyn yevmus sefer. Yolculuğa mı çıkacaksın? Pazartesi münasiptir. Ve yevmus sülâsâi yevmud demi. Kan mı aldıracaksın? Salı günü. Ve yevmul erbi'âi. Çarşamba günü. Yevmu ahzin ve lâ ata. Bir rivayette diyor, burayı tam çözemedik. Çok kaynaklara baktım. Alınır verilmez diyor. Bir rivayette de alışveriş edilmez diyor. Ama bu sefer sen ne yapacaksın? Çarşamba pazarını perişan olacak. Onun için biz bu rivayette diyoruz ki, bu rivayetten şunu şey yapıyoruz. Yani bu helal haram meselesi değil bu. Yani sizin bilgi kültürünüz artması bakımından. Alırsınız, satmak satmazsınız. Anladın mı? Zarar etmeyin yani. Satıştan zarar etmeyin. <laughs> Bizim bir hoca efendi dün bir satış yapmış. Çarşambaydı ya. Akşama beni arıyor. Ne oldu? Çeteye çarpıldım dedi. Yahu dedi, internetten şeyi gönderdik. Biz gittik bankaya parayı çekene kadar herif internetten üstüne de almış, başkasına da satmış dedi. Bankada tam takır kuru bakır dedi. Ne yapacağız şimdi? Dua istiyor benden. E gidi hocam dedi. Allah sana da akıl versin. Bana da, bende de öyle çok kafasızlıklar yaparım. Sağlam işler yapmam.
Şimdi alan adam da mağdur. Alan adam da para onlara gitti. Mal sahibi de gelmedi. Anladın? Çarşamba meselesi var yani. Satış işine dikkat et kardeşim. Bir gün sonra sat mesela. Ama haram mı? Mekruh dedim mi? Ya haram da değil, mekruh da değil. Bunlar bir inceliktir. Yani sahabe-i kiramdan bize gelen rivayetlerdir. Biz bunlara itibar edersek faydamız olur mu? Olur arkadaş. Yevmul gamis, Perşembe günü, yevmü duhul ale sultan. Kaymakamla işin mi var? Belediye başkanıyla mı? Sultan dedi yönetici. Yönetici, Tayyip Bey'le görüşecek halin yok. Seninle mi uğraşacak? Benle de uğraşamaz. O zaman ne oldu? Biz alt tabakayla görüşüyoruz. Ne yapacaksın? Efendim, bir yöneticiye işin düştü. Münasipse sen, sana göre uygunluğunu ayarlayabiliyorsan Perşembeyi tercih et. Perşembe işin görülür. Yevmul cuma yevmü tezevvücün ve ba. Cuma nedir? Evlenecek misin? Cuma. Onun için nikahlar hep dini nikahlar ne gece? Cuma gecesi kılınır. Öyle mi? Cuma günü efendim, cima günü. Cuma toplanmaktan, cima eşinle birleşmekten gelir. Eğer cüzü yücame ehle kulle yevmü cuma. Her cuma günü eşinizle birleşmekten aciz misiniz diyor hadis-i şerif. Yani haftayı geçmediği takdirde cuma. Bizim millet ne yapar? Her günde bu cuma etse cumaya geldi mi sünnet ya. Onu yapmaz. Çünkü şeytanın işi yok, adamı sünnetten uzak tutacak.